Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün Barbie ve bebekle beraber havuz macerasını yaşayacağız. Bakalım bebek yüzebilecek mi? Hadi başlayalım. Barbie, canım çok sıkıldı. Bebekle beraber havuzda mı yüzsek acaba? Aa, olur tatlım, çok iyi bir fikir. Barbie, Stacy'yi de çağırsak mı, ne dersin? Olur canım, bana telefonumu getirebilir misin? Arayalım onları. Olur tabii, hemen alıyorum. Alo Tiffany tatlım, merhaba, nasılsın? Aa, merhaba Barbie, teşekkür ederim canım, iyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de tatlım, biz Chelsea ve bebekle beraber havuza gideceğiz. Siz de gelmek ister misiniz? Olur canım, çok seviniriz. Hazırlanıp geliyoruz hemen. Tamam tatlım, görüşürüz. Hemen hazırlıklara başlayayım ben. Havuz partisi için her şey hazır arkadaşlar. Burada beraber oyunlar oynarız. Burada da Barbie ve Tiffany sohbet ederler. Tatlım, sen bebekle burada dur, ben de bir şeyler hazırlayayım, olur mu canım? Birazdan gelirim bebeğim. Hemen geliyorum. Gelin bakalım mutfakta neler var arkadaşlar. Bir şeyler hazırlayalım değil mi? Havuzda ne de olsa acıkırız. Bir de bir bakalım neler var. Aa, pizza var. Pizzayı herkes sever. Hemen pizza alalım şuradan. Tamam, pizza hazır. Hadi gelin içecek hazırlayalım. Bu da kapattım. İşte şimdi her şey hazır. Gelin bir masama bakın, olmuş mu sizce? İçecekler, yemekler, her şey hazır. Hadi bakalım. Abi nerede kaldı Tiffany'ler? Birazdan gelirler tatlım. Geldik canım, merak etme. Masada çok güzel olmuş Barbie, çok teşekkür ederim. Chelsea, ben de geldim. Ah, havuz çok güzel görünüyor. Çok sabırsızlanıyorum. Hadi girelim. Chelsea bebekleri de beraber yüzdürür müyüz? Olur, hadi gel bakalım. Kaydıraktan giriyorum. <laughs> Çok güzelmiş su. Çok beğendim. Hadi Chelsea, sen de gel. Barbie, kardeşimi de alabilir miyim? Olur canım, alabilirsin. Ben de kardeşimi almak istiyorum. Ben de istiyorum. Olur canım, sen de al. Oh, cici bebek. Hadi yüz bakalım. <laughs> Anne bak, kardeşim yüzüyor. Gı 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 gı. Geliyoruz kaydıraktan. Kardeşim kaysın. Hadi kay bakalım ufaklık.
Aa, olamaz, kardeşim boğuluyor. Aa, Barbie, Barbie. Olamaz. Chelsea canım, çok dikkat et. Aa, kardeşim geliyorum. Aa, gel bakalım. Tuttum seni. Aa, çok su yuttu galiba. Barbie, bizi çıkarır mısın? Çıkamıyorum. Geliyorum tatlım. Hadi tutun beni. <laughs> Tamam Chelsea'cim, ağlama artık. Tamam, çıkardım sizi. Bir şey olmadı. Gelin bakalım şöyle. <laughs> Özür dilerim Barbie. Bilerek olmadı kaydıraktan. Bir dahakine daha dikkatli ol tatlım. Gel bir kardeşine bakalım. Canım, biz hemen geliyoruz. Tamam tatlım. Teyzeciğim, çok dikkatli ol lütfen kardeşine karşı. Bak. Merak etme, ben onu tutuyorum. Hiç bırakmayacağım. Nasılsınız bakalım çocuklar? <laughs> Çok özür dilerim Barbie. Bir daha hiç yapmayacağım. Sorun değil tatlım. Önemli olan iyi olmanız şu anda. Hadi birazcık dinlenin siz. Tamam. Kardeşim, çok özür dilerim. Bir daha dikkat edeceğim. Senin elini hiç bırakmayacağım. Canım, seni de tek bıraktım. Kusura bakma. Ben bebişin sütünü içirip getiriyorum hemen. Siz birazcık burada oynayın tatlım, olur mu? Biz hemen geliyoruz Chelsea ile bebekle beraber. Kardeşim de sütünü içsin. O bitti. Hadi aşağıya gidelim. Tamam canım, sen git, ben geliyorum hemen. Tamam Barbie'cim. Geldim sütü, merdivenden geleyim bari. <laughs> Hop. İyi misiniz Chelsea? Evet canım, çok iyiyiz. Bir anda elimden kaydı kardeşim. Ama dikkat edelim bu bebişe. Hadi yüzelim o zaman. Geldik. Canım, biraz kardeşim benimle burada kalsın, olur mu? Siz yüzün. Olur Barbie. Arkadaşlar, kardeşim boğuluyordu, gördünüz mü? Siz ne olur dikkat edin kardeşlerinize. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.